Merhaba arkadaşlar, yine ben. Ee, dün gözaltı torbalarımı biliyorsunuz bir işlem yaptırmıştım. Videolarını bugün yükledim. Ee, dün cumaydı, bugün cumartesi. Bakın ertesi gün gözaltlarımdaki şey, şu an sıfır makyaj var. Sadece güneş koruyucu sürdüm. Bakın hafif şöyle şurada bir morarma var. Şurada bir morarma var. Gıda altında şöyle hafif morarma var. Makyaj, yüzümde makyaj ve fondöten kesinlikle yok. Hani ertesi günkü e, nasıl oluyoruz merak ederseniz diye videosunu çekmek istedim. Saçlarımı da bu arada Salih Bayram kuaföre geldim Bostancı'da. Kendisi tek seferde saçlarımın rengini, daha önceki videolarımda takip etmişsinizdir. Ateş kızılıydı saçlarım. Şimdi böyle bir e, renge döndük. E, bugün hatta keratin bakımı da yaptırdım şu an. Sıfır taze çıktım. E, şimdi gözaltı torbalarımın etkisini e, iki haftada anca görürüz demişti zaten doktorumuz. Dün de duymuşsunuzdur videolarda. Gıdım bakın gördüğünüz gibi şu an gıdım da gitmek üzere. Ee, hal böyle olunca da bir hafta sonra bu torbaları zaten videolarımda görüyorsunuzdur. Daha bir sonraki videolarımda da torbalarımın ne halde olduğunu, iyi mi geldi kötü mü geldi hep beraber takip edip göreceğiz. Herkese iyi günler. Salih Bayram'a gelirsiniz. Kanalımdan geldiğinizi e, ve indiriminizi almayı unutmayınız.